Kaymaklı kırma börek parantez içinde Eskişehir. Kaymaklı kırma börek parantez içinde Eskişehir yemekleri. Malzemeler: 4 yufka, 400 gram lor peyniri, 1 kase yoğurt, 2 yumurta, 1 çay bardak sıvı yağ, 200 gram kaymak. Üzeri için çörek otu. Hazırlanışı: Yufkayı açıyoruz. Üzerine lor peyniri serpip alt kısımdan başlayarak büzüyoruz. Kenarlarından tutup öne doğru büküp yağlanmış fırın tepsisine koyuyoruz. Yoğurt sosu böreğin üzerine sürüp iyice yediriyoruz. Böreğin sosunu çekmesi için 20 dakika dinlendiriyoruz. Üzerine çörek otu serpip önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz.